Fire. Ne dedi Serap?
Yangın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İngilizce fire.
Bugün amacımız
Ben ne bileyim.
Yangın diyor adam, yangın diye bağırıyor.
elmas bulmak
Anne
Ne bileyim ya.
ama demir blu demir hiçbir ya da beyaz hiçbir şeye dokunamam.
bekle. Anne bizim sınıf, bizim birinci sınıfa yaklaşmış. Çocuk arkamda anime tişörtü var. İşte anime beni izliyor diyor.
Her yer beyaz.
Şey, ip falan da var. Çocuk şöyle. Anne. Çocuk şöyle yapıyor. Çocuk korkuyor böyle üstüme geliyor.
Ağaçların üstünden gideceğim.
Diyor bu kesin akıl hastanesinde kaçtı falan diyor.
Amacımız elmas bulmak.
Böyle geliyor.
Tam boş ver anneciğim.
Diğeri de şöyle dokunmuyor, çocuk böyle düşüyor.
Birinci sınıf mı? Sen nehiri görüyor musun?
Hayır yok ki.
Nasıl yok?
Bu niye böyle yere yatıyor?
O ses var abi ya.
Aa, bu çıkarttı.
Senin belin mi ağrıyor?
Hayır.
Niye öyle eğri yürüyorsun o zaman? Dik yürüsene dik.
Hayır böyle.
Evet yürü. Güzel yürü.
Bu arada o griydi.
Kız öldürüyor ya.
Benim seninle de ustanla da bir derdim yok. Ben de otelin sırrını bilerek büyüdüm. Ne kadar tehlikeli olduğunu da bizzat yaşayarak öğrendim.
Amacımız elmas bulmak dediğim gibi.
otuz sene önce de tövbe ettim. Bir daha o geçitleri kullanmayacaktım ama işte şimdi buradayım. Ve yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Şimdi devam ediyorum.
İki kişi geldik buraya. İstemeden de olsa bazı şeylerin akışını değiştirdik. Düzeltmemiz lazım.
Bir dakika.
Düzeltmemiz lazım yok. Hakikaten. Otelin sırrını bize gösterirken hanımefendi, İnsanoğlunun azizliği de bilmen lazım değil mi?
Her yer niye beyaz? Beyaza dokunmadan belki şu ağacı kırabilirim.
Geçidin yerini göster bana.
Tamam. O zaman direkt bir demir kazalım. Böyle videolar uzun olacaktır benim çektiğim videolar genellikle. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama böyle videolar istiyorsanız bu videoya on like.
Bu soğan da bu değil mi? Bunu daha sakin çekiyor ya.
Buralarda çekiyorum çünkü teyze. Hayır. Evet.
Eyvah arkasından mı kaldı bu da?
Güzel.
İkisi de birbirini görüyor.
Kurt var ama beyaz ona dokunamam. Burası gri, tamam. Odun kırabilirim. O zaman yeni bir challenge. Öbürkünde bu sefer çime veya kuma dokunmam yasak.
Akışı değiştirdi. Tarihi değiştirdi. Allah'ım işine karışma.
Çöl biyomu yapacağım.
Feride. Tuttuğun hususu hafiye.
Ve kuma dokunmam yasak.
Sadece kaybetmedi bana.
Orada da amacımız elmas bulmak olacak.
Ne gizliyorsun benden?
Lay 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 Gelme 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 gelme. Acıktım lan. Koyun öldüremem.
Geldi.
Ol lan buraya.
Gelmesin dedi.
Ne oldu oğlum burası?
Ne oldu?
Oğlan vuruldu ya.
Hı hı.
Oğlan ölürse bu da ölür. Bu çocuğu çünkü.
Ee,
Bir dakika.
Oğlan yaralı şu anda, biz bilmiyoruz niye böyle olduğunu.
Lan.
Ben bildiğim için sana şu anda söylüyorum.